Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Bugün sizlerle cebirsel ifadelere geleceğiz. Evet hocam, cebirsel ifadelere kadar geldi konular. Şimdi cebirsel ifadeleri geçen yıl görmüştük. Şimdi önce onu bir kısa bir hatırlayacağız. Çünkü çok önemli. Unutmuşluklarımız vardır, onları bir halledelim. Ondan sonra hemen cebirsel ifadelerde işlemler, özdeşlikler, çarpanlar ayırma diye devam edeceğiz. Hazırsak hemen başlamak istiyorum. İlk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki yukarıda verilen cebirsel ifadede kaç terim vardır? Şimdi hocam bir hatırlayalım. Bizim terimimiz vardı, katsayımız vardı, sabit terimimiz vardı, benzer terimimiz vardı ki bizim için en önemli olan benzer terim olacak. Kaç terim vardır diyor. Terimler toplama ve çıkartmayla ayrılıyordu. Burada bir 5x'im var, burada bir 4y'm var, burada bir de eksi 8'im var. Yani 3 terim var. Peki bize sorsaydı ki bilinmeyenleri kaç tane? X ve Y iki tane bilinmeyen var diyecektik. Sabit terim diyordu bize. Hatırlıyorsanız geçen yıldan. Eksi 8 olarak alacağız. Eksisini muhakkak alıyorsunuz. Katsayılarını tek tek sorsaydı da katsayılardan biri 5, biri 4, diğeri de eksi 8 olacaktı diyorum ve hatırlatmalara devam ederek bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. En az bir değişkeni bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Evet hocam, bunu 6'da da 7'de de söyledik. Bir cebirsel ifadede toplama ve çıkartma ile birbirinden ayrılan ifadelere terim denir. Bir önceki soruyu ondan yararlanarak çözmüştük. Bu da doğru. Bir terimdeki değişkenin sayısal çarpanına katsayı denir. Evet, bu da doğru hocam. 3 çarpı 5 eksi 4 ifadesi bir cebirsel ifadedir bu. Kesinlikle yanlış. Çünkü cebirsel ifade olabilmesi için içinde en az bir değişken yani bilinmeyen barındırması gerekiyor. Cevabımı işaretledim ve bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki 3. soruda ifadesinde kaç farklı değişken vardır? Değişken dediğimiz bilinmeyen yani harfli ifadelerdi. Burada bir x var. Burada bir y var. Burada bir x var. Yani bir tane x, farklı olarak bir de y var. Yani iki farklı değişkenim var diyorum. İşaretliyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki bana cebirden ifadesinin katsayıları toplamı kaçtır? Birinci sorudan hatırla. Biz katsayılarını toplarken şuraya sayımı alıyorum, cebirsel ifademi. 3x artı 4y kare eksi 13. Katsayılar dedik ki bilinmeyenin başındaki çarpım durumunda olan sayılar ve sabit terimde bir katsayı dedik. O yüzden ben buradan 3'ü aldım. Cebime koydum.
4'ümü aldım. Cebime koydum. Bir de eksi 13'ümü alıyorum. Bu arkadaşları toplarsam katsayılar toplamını bulurum. 3, 4 daha 7 yapar. 7 ile de eksi 13'ü toplarsam cevabım eksi 6 olur. Yani Bursa. Bir sonraki soruya geçtim. Yukarıda verilen cebirsel ifadelerin sabit terimlerinin toplamı kaçtır demiş. Dedik ki hocam sabit terim tek başına duran, yalnız, garip, tek başına duran sayı. Burada eksi 6. Yaptığın hatayı söylüyorum. Eksiyi almıyorsun, alacaksın. Burada eksi 3, burada da artı 10 sabit terim. Biz buna niye sabit terim diyoruz? Çünkü yanında bilinmeyen yok. Tek başına o. Değişmiyor. Eksi 6 artı eksi 3 artı artı 10 eşittir dedim. Eksi 6 ile eksi 3'ün toplamı eksi 9 yapar. Eksi 9 ile da artı 10'u toplarsam cevabım artı 1 olur. Yani neredeymiş o? Adana'daymış diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıda verilen cebirsel ifadesinde katsayılar toplamı eksi 8 olması için A yerine hangi sayı yazılmalıdır diyor. Şimdi biz bu arkadaşları bir halledelim. Şunun katsayısı 3. Artı bu arkadaşın katsayısı eksi 5. Artı bu arkadaşın katsayısı artı 4. Artı bu arkadaşın katsayısı eksi 9. Ve bir de A arkadaşım var. Bunu da yazdık. Bu arkadaşların toplamı kaç oluyormuş? Eksi 8 oluyormuş. Şimdi sırayla toplayalım. 3. Eksi 5 daha ne yapar? Eksi 5 ne ya? Eksi 5 daha ne yapar? Eksi 2. Eksi 2 ile artı 4'ü toplarsam artı 2. Artı 2 ile eksi 9'u toplarsam eksi 7. Şimdi buraya kadar toplamları eksi 7. Eksi 7'ye ne yaparsam eksi 8 olur? Eksi 1 ilave edersem eksi 8 olur. Dolayısıyla A yerine eksi 1 gelmeliymiş diyor. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıda verilen cebirsel ifadelerin hangisinde sabit terim yoktur diyor. Şimdi sabit terim tek başına olandı. Hemen bulalım. Buradaki eksi 7 sabit terim. Bunu bir kere alıyorsun hocam. Burada sabit terim yok. Sadece bilinmeyenler ve onların katsayıları var. Burada sabit terimim 5. Burada da var. Burada sabit terimim eksi 1. Burada da var. Yani 1, 3 ve 4'te var. Hangisinde yoktur diyormuş. 2 de yok zaten. İşaretlediğim ve bir sonraki soruya geçtim. Yukarıda verilen cebirsel ifadeler için işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi katsayılar toplamı demiş. 2.
3 daha 5. Eksi 4 ilave edersem bu artı 1. 9. Eksi 3. Bu arkadaşımız da 6. Sabit terimlerini yaz demiş. Bu arkadaşın zaten eksi 4 orada sırıtıyor bana. Bu arkadaşın da 9. Bunu da buldum. Şimdi A artı B eksi C artı D diyor. A ile B'yi toplarsam 6 artı 1 eksi C ile D'yi toplarsam eksi 4 artı 9. 6 bir daha 7 yapar. Eksi 4 ile 9'u toplarsam cevabım 5 olur. 7'den de 5'i çıkartırsam cevabım 2 olur değerli arkadaşım. İşaretledim ve geçtim. Demiş ki yukarıda verilen A ve B kartlarında yazan cebirsel ifadelerden benzer terimleri bak. En önemli yer burası senin için. Çünkü sana burası çok lazım olacak. Çünkü biz benzer terimleri toplayıp çıkartabiliyoruz hocam. Ve sen cebirsel ifadelerde bol bol toplama ve çıkartma yapacaksın bu ifadelerle. Eşleştirildiğinde diyor hangi terim dışarıda kalır? Benzer terim olabilmesi için bir ifadenin, iki tane ifadenin bilinmeyenleri aynı olacak. Neyi aynı olacak neyi? Bilinmeyenleri, yani değişken, yani harfler tıpatıp aynı olacak. Şimdi bak. Burada 2A demiş. Burada bakıyorum şu eksi 5A ile benzerdir. Hocam orada eksi 5 var. Bir önemi yok. Bir önemi yok. Bilinmeyeni aynı olacak. Devam ediyorum. Ay susadım. Burada x kare var. Bakıyorum. Aha da x kare. Hocam 3 bölü 5 falan yazmış. Bir önemi yok. Bir önemi yok onun. Hemen bunlar da birbirine benzer dedim. X kare ise x kare. 7x var. Aha burada zaten eksi 4x vardı. Hocam x kare ile x benzer değil mi? Değil. Sakın ha sakın karıştırmıyorsun. X kare ile x benzer değil hocam. Hayır değil. Bunu sakın almıyorsun. 3y kare ile bak burada y kareyi gördüm. Bununla da bu benzer. Burada 3y tek başına kaldı bak. Dolayısıyla bu arkadaşımız dışarıda kalır diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi artık toplama çıkartma falan geçen yıl gördük, bir hatırlayalım. Biz önce parantezleri ortadan kaldırıyoruz hocam. Ben şu arkadaşların parantezlerinin ortadan kaldırılmış hallerini yazıyorum. 7x kare eksi 4x. Bu tamam. Artı 3x kare eksi 5. 3x kare eksi 5. Bunların bu işaretlerini direkt dışarı çıkılmış halini yazabilirsin. X karelerle x kareleri toplayabiliyorum. X'lerle x'leri sabit sayılarla da sabit sayıları, yani benzer terimler toplanacak. 7x kare ile 3x kareyi topladığımda 10x kare.
Eksi 4x, başka x'li ifade yok. Aynen yazıyorum. Bir de burada eksi 5'im var. O da tek başına kaldı. Onu da yanına koydum. Yani cevabım Bursa. Bir sonraki soruya geçtim. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir önceki soruda toplama yaptık. Orada sıkıntı yok. Toplamada problem olmuyor parantezi açarken. Ama çıkartma bizim için problem. Biz çıkartmada parantezi açarken, ki açmak zorundayız, dikkat ediyorsun. Bu çıkartma işlemi içerideki arkadaşların işaretlerini değiştiriyor. Bu hangi konuda olursa olsun, hangi sayı kümesinde çalışırsan çalış böyle olacak. 9x kare eksi 7x'i aynen aldım. Diğer arkadaşların yani 2x kareyi işaretini değiştiriyorum. Eksi 2x kare. Eksi 5x'in de işaretini değiştiriyorum. Artı 5x olarak yazdım. Buna dikkat et. 9x kareden 2x kareyi çıkartıyorum. Eksi çünkü. Elma armut gibi düşünelim bunu. 7x kare. Eksi 7x artı 5x. Katsayıları ile ilgileniyorsun sadece. Birinin eksi 7, birinin artı 5. İşaretleri farklı birbirinden çıkartıyorum ve eksi 2x'i yapıştırıyorum hocam. Cevabım neredeymiş? Adana. Diyorum ve aha da son soruya gelmişiz. Cebirsel ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Benzer terimleri toplayacağım, çıkartacağım, bir şeyler yapacağım. Şimdi bir kere burada bir a kare var, burada da bir a kareli ifade var. Önce bu arkadaşları bir toplayalım. Eksi 3 a kare artı 4 a kare. Bunun eksi 3'ü var. Bunun artı 4'ü var. 4'ten 3 gitti 1. Yani a kare. Bunu sadeleştirdik, küçülttük. Burada eksi AB var ki burada bir tane AB demek. Burada da artı 3 tane AB var. Yani bir vereceğim var, 3 alacağım var. Ne olur hocam? Elinde 2 kalır. Yani artı 2AB oldu. Ben burada eğer şıklarda bunu göremeseydim şunu düşünecektim. Ortak parantez, zaten onu anlatacağım cebirsel ifadeleri anlatırken. Burada A ortak parantezine çektiğimde burada A kare, yani 2 tane A olduğu için içeride bir tane kalacak. Artı buradan da A'yı aldığımda 2B kalacak. Tabii böyle bir şey şu an için daha erken. Biz A kare artı 2AB'yi bulup hemen işaretleyelim. Sorularımız bitti. Alıştırma niteliğinde sorularımızı çözdük. Geçen yılı güzelce hatırladık. Şimdi 8. sınıfa hızlı bir geçiş yapacağız. Hemen güzelce cebirsel ifadelerde işlemler, özdeşlikler ki çok önemli özdeşlikler, sınavda kesinlikle birkaç tane soru geliyor. Şimdilik kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın diyorum. Sevgiler, saygılar.